Merhaba, ben Melih Rıza Kalkan, Özel İçel Koleji'nde altıncı sınıf öğrencisiyim. Danışman öğretmenim, matematik öğretmenim Gamze Akça, e, kaptan öğretmenim ise bilişim teknolojileri öğretmenim Merve Kuzu'dur. Bu projenin konusu herhangi bir doğal sayının hangi konuya girdiğini göstermektir. Bu projenin fikri aklıma aslında çevremdeki insanlardan geldi. Çevremdeki insanların, öğrencilerin böyle konuları karıştırdığını gördüm ve de böyle bir proje yapmaya karar verdim. Bu projenin sağlayacak kolaylıklardan bazıları şunlardır. Öğrencilerin böyle herhangi bir sayıyı hangi konuya girdiğini daha çabuk öğrenmelerini sağlayacaktır. Böyle bir proje yapmaya karar verdim. Ee, sonra bu projede Arduino kodlama gibi konulardan yararlandım.